Türkiyənin Adana vilayətində 5,5 bal gücündə zəlzələ baş verib. Zəlzələ həmçinin ətraf ərazilərdə də hiss edilib. AFAD zəlzələnin təsiri nəticəsində hələlik dağıntıların olmadığı barədə məlumat yayıb. İndi daha ətraflı məlumatı Türkiyəli jurnalist Erhan Altıparmakdan alacaq. Hər vaxtınız xeyir Erhan bəy, zəlzələ ilə bağlı nələri deyə bilərsiniz? Hansı hissələrdə daha çox hiss olunubdur və AFAD-ın bununla bağlı hansı məlumatlar var bu saata kimi?
Öncelikle bu kış mevsiminde Kahramanmaraş merkezli Hatay, Adana gibi toplamda 10-11 ili etkileyen bir deprem olmuştu. Yıkıcı bir depremdi. 50 bin neferin kişinin üstünde insan yaşamını yitirmişti ve binlerce binada yıkılmıştı. Bu depremin korkuları hala devam ederken bugün Adana'dan bir deprem haberi geldi, zelzele haberi geldi. 5,5 şiddetinde, 5.5 şiddetinde bir depremdi bu. Tabii bununla ilgili bu deprem beklenen büyük deprem miydi yoksa küçük bir deprem miydi? Bu merak edilirken bölgede gazetecilik yapan İlker Apaydın arkadaşımız Profesör Doktor Naci Görür, Türkiye'nin en önemli deprem uzmanlarından biri olan Naci Görür'le bir görüşme yaptı. Naci Görür'ün ifadeleri var. Bu beklenen büyük Adana depremi değil dedi. Neden Adana'da bu deprem çok büyük hissedildi? Hissedilirliği çok fazlaydı çünkü. Panik yaratmasının sebebi de buydu. Naci Görür yer yüzeyine yakın bir noktada deprem fay hattının hareketlendiğini söyledi. Bu nedenle depremin Adana bölgesinde, yani deprem bölgesinde çok çok hissedildiğini söyledi. Ancak tabii insanları kaygılandıran bir durum daha var. Beklenen büyük hala da yakın bir bu depremin gerçekleşmesi bekleniyor. Ona göre de tedbirler alınması bekleniyor. Bölgedeki halkın tedirgin olması normal. Çünkü deprem uzmanları bugün yaşanan depremin küçük olduğunu ancak büyük depremin de beklendiğini tekrarladı.
Bilirik sizə Erhan bəy, keçmiş olsun deyirik. Buraxılışımızsa davam edir. Belarus lideri Aleksandr Lukashenkonun